Herkese merhaba çocuklar. Koordinat sistemi ile devam ediyoruz. Öncelikle koordinat sisteminin elemanlarını tanıyalım. Yatay eksenimiz x, dikey eksenimiz y. Bunların diğer adlarını da bilmemiz gerekiyor. X ekseni demez bazen de bunun diğer adıyla ya da y eksenin diğer adıyla söyler. X eksenin diğer adı apsis. Y eksenin diğer adı da ordinat. Ve apsis ve ordinatın dik olarak kesiştiği yer tam orta noktası. İki sayı doğrusunu tam ortadan birleştirirsek şu kırmızı bölge nedir bizim için? Orijin, yani diğer adıyla başlangıç noktasıdır. Evet, temel elemanları böyle. Yatay olanı x, dikey olanı y dedik. Evet, sıralı ikili kavramımız var. Bu da bize x virgül y olarak karşımıza çıkıyor. Yani virgülle ayrılmış iki tane sayımız var. X bizim için tabii ki nedir? Apsis. Y bizim için ordinattır. Yani ilk yazacağımız sayı x ekseninden seçilecek bir sayı olacak. İkinci yazacağımız sayı da, yani virgülün sağ tarafı da bize ordinattan yazacağımız bir sayı olacak. Pozitif ya da negatif, ikisi de olabilir tabii ki. Şimdi noktayı koordinat sistemi üzerine nasıl gösteriyoruz ona bakalım. A noktası 2'ye 3. Önce yatay olan x, dikey olan y dediğimizi görmüştük. Başlangıç noktamız 0. X'in sağ tarafı tabii ki artıydı. Diğer taraf negatifti. Y'nin ise ne diyeceğiz? X'in artı olduğu yer dediğimiz artı 1, artı 2, artı 3. Y'nin negatif olduğu yer eksi 1, eksi 2, eksi 3. Y olarak bakarsak da diyeceğiz ki bir sayı doğrusuna dikey olarak aldık. Yani yatayı bir dikey olarak çevirdik. Yani başlangıç noktalarını dik olarak kesiştirdik demiştik koordinat sistemi için. Yukarıdakiler bize pozitif sayıları verecek. Tabii ki yazarken dikkat. Buradan başlamıyoruz 1 diye. Nereden başlayacağız? Başlangıç noktası 0'dan başlıyoruz. 1, 2, 3 diyeceğiz. En çok burada hata yapılıyor. Buraya dikkat. Başlangıç noktası 0'dan başlıyoruz. Aşağıda da yine 0'dan başlayarak diyoruz ki negatifler için eksi 1, eksi 2, eksi 3 diyeceğiz. Bu şekilde sayılarımızı oluşturduktan sonra noktayı artık gösterebiliriz. Şimdi A noktamız artı 2'ye artı 3 noktasıydı. İlk bize neyi söylüyordu? Apsisi. O zaman hemen x ekseninin pozitif olduğu yerden neyi bulacağız? Artı 2'yi bulacağız. X'in pozitif olduğu yer artı 2 noktası burası.
Y'nin artı 3 olduğu yerde tabii ki yukarısıydı. İkisini kesiştiriyoruz ve kesişen noktada A noktası 2'ye 3 olarak bulduk. Evet, koordinatı belirledik. Bir soru üzerine daha gösterelim. B noktası eksi 3'e 5. Yani x'in negatif, y'nin pozitif olduğu yer diyeceğiz. Yani x yatay eksenimizde apsis. Bunun sol tarafı negatife veriyordu. Ve sıfırın yanından başlıyorduk. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 demekle. Eksi 3'e kadar yazmamız yeterli. Biliyoruz zaten sonsuza kadar gittiğini. Y için de 1, 2, 3, 4, 5'e kadar yazdık ve yine kesiştirdik. Eksi 3'e 5 B noktası olarak karşımıza çıktı. Dikkat ediyoruz kesinlikle önce x sonra y'nin yazıldığını. Şimdi diğer önemli meselemiz x eksenine uzaklık, y eksenine uzaklık. Yani en kısa mesafeyi soruyor bize. En kısa mesafe dik olarak, dik mesafe biz en kısa mesafe diyoruz. Örnek üzerinden gösterelim. A noktası 2'ye eksi 1 noktasının x ekseninin uzaklığını soruyor. Şimdi her seferinde koordinat sistemi çizmeyeceğiz. İlk soru üzerinden gösteriyorum sadece. Diğerlerindeki kısa yolu göstereceğim zaten. 2'ye eksi 1 noktası neredeydi? X'in pozitif olduğu yer. 1'e 2 yazdık. Eksi 1 y'nin negatif olduğu yer, yani alt taraftı. Kesiştirdik. A noktasını işaretledik. Şimdi x'e olan mesafeyi bulacağız. X ekseni yatay eksende ne diyeceğiz? Yukarıya A noktasının x ekseni olan mesafe şuradaki kısa mesafe işte. Biz zaten buranın eksi 1 olduğunu biliyorduk. Karşılıklı kenarlar eşittir mantığından sanki orada bir dikdörtgen varmış gibi davranırsak A'nın x'e olan mesafesinin bir birim kadar olduğunu görürüz. Daha sonra y ekseninin olan uzaklık için yaparsak aynı mantıkla A'nın y ekseni, yani dikey olan, dikey sayı doğrusuna olan mesafesi, bakın noktadan yararlanıyoruz, yine artı 2 noktasındaydık. 2 birim kadar olduğunu söylüyoruz. Yani diyeceğiz ki y ekseni uzaklığı 2 birim. Şunu fark ettik. X'e olan uzaklık deyince artı 1 dedik. Yani y ekseninin pozitif halini gördük. Zaten uzunluk negatif olamaz biliyoruz. Y ekseninin olan uzaklık deyince de x koordinatı karşımıza çıktı. Demek ki şöyle düşünebiliriz. Artık her seferinde koordinat sistemi çizmemize gerek yok. Kısacası diyeceğiz ki bize x'e olan uzaklık deyince her seferinde çizmemize gerek yok dedik. Y koordinatının mutlak değerci sayı değerini söyleyeceğiz. Yani negatif olarak söylemiyoruz mesafeyi, biliyorsunuz.
Pozitif olarak söylersek diyoruz ki 1 birim, y'ye uzaklık deyince de y eksenine uzaklık deyince de 2 birim. Yine bir soru üzerinden x'e uzaklık deyince y koordinatına bakıyoruz demiştik. Eksi 7 değil 7 birim diyoruz. Eksi 5 değil 5 birim olarak söylüyoruz. Yani negatif yok. Birinde y'ye uzaklık deyince x'e bakıyoruz. X'e uzaklık deyince y'ye bakıyoruz. Buraya dikkat. Daha sonra bölgelere geldik. Bölge isimlendirmelerinde ikisinin de artı olduğu yer birinci bölgeyi demekle başlıyoruz. Peki ikisinin de artı olduğu yer neresiydi? X'te sağ, y ekseninde yukarı taraftı. Yani bu bölge. O zaman işaretimiz artı artı. Birinci bölge burası. Saat yönünün tersinde gideceğiz. 1, 2, 3, 4 demeye. İkinci bölgemiz burası. X'in eksi y'nin pozitif olduğu yer. Daha sonra üçüncü bölge eksi y eksi ve dördüncü bölgemiz x'in artı y'nin eksi olduğu yer. Evet, bölge isimlendirmemizde bazen şöyle akılda kalsın diye duyabilirsiniz. Artı artı olan yere yaz dendiğini, eksi eksi olan yere kış dendiğini, sonbahar, ilkbahar diye söylendiğini görebilirsiniz. Çok da şart değil, ezberlenecek kadar zor da değil aslında bu bölgeler. Örnek üzerinden devam edersek, demiş ki x sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük ise A noktası x virgül y kaçıncı bölgededir? Sayı vermesine gerek yok. İşaretleri bilmemiz kaçıncı bölgede olduğunu söylememize yeter. X sıfırdan küçükse negatif, y sıfırdan büyükse y pozitif. O zaman A noktamız negatif yani eksi virgül artı, yani x'in negatif y'nin pozitif olduğu bölge. O da tabii ki ikinci bölgeye denk geliyor. Yani bakın hiç sayıya gerek yok. Bölgede sadece işaretler önemlidir. O yüzden ikinci bölge dedik. Şimdi karşımıza en çok çıkan diğer bir soru tipi de bize 4 tane nokta veriyor. Bunları koordinat sistemi üzerine yerleştir. Bu noktaları birleştirerek bir kapalı şekil elde et. Ve bu şeklin alanını, istersen de çevresini, bazen sorularda çevresini de soruyor. Bu şekilde yapmamızı istiyor. Peki her seferinde 4 nokta mı verecek? Hayır. Bazen sorularda 3 nokta verebilir, 5 nokta verebilir. Yani bunun bir sınırı yok. Ama en çok karşımıza 4 nokta ve 3 nokta olarak çıkar. Başlayalım. Öncelikle noktaları koordinat sistemi üzerine yerleştiriyoruz. A noktası 3'e 2'yi bulmakla başladık.
3'e 2 noktası burası. B'ye bakıyoruz. 3'e eksi 4, y'nin eksi 4 olduğu yer aşağısıydı. İşaretledik. Karşılaştırdık. Burası B noktası. Hemen C noktasına geçtik. Eksi 2, eksi 4. Bu işlemi yapabilmek için koordinat sistemi üzerine taşımayı kesinlikle bilmek gerekiyor tabii ki. Eksi 2, eksi 4. C noktasının koordinatını da bulduk. Yerinde bulduk. D noktasını yapıyoruz. Orası zaten eksi 2 ve 2. Bakın zaten şekil kendini belli ediyor. Şimdi noktaları birleştireceğiz. Ve ortaya bir dikdörtgen şekli ortaya çıkacak. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D ve D'den A kapalı şeklimizi oluşturduk. İşte buranın bize alanını soruyor. Ne yapacağız? Kenar uzunlukları bulmamız gerekir. Kenar uzunlukları içinde en önemli olan şey nedir? Bu noktaların eksenlere olan mesafelerine dikkat edeceğiz. Şimdi bizim için bu noktalar önemli. O yüzden şunları belli edelim. Noktaların nerede olduğunu. Mesela burası 2 idi. Burası eksi 2 idi. Eksi 4'e ve 3'tü. Bunları belli etmenin önemi çok büyük. Çünkü buradan yararlanacağız şimdi. Evet, başlayalım. A noktasının x'e olan mesafesine buradan yararlandık. 2 noktasıydı y ekseninde. O zaman burası 2 birim. B noktasının ise 3 birimde, 4 birimde, yani eksi 4'teydik. O yüzden 4 birim diyoruz. Toplamda 6 birim. Yani AB uzunluğu, uzun kenarımız dikdörtgendeki 6 birim. Şimdi yatay kenarımıza bakacağız. A'nın y eksenine olan mesafesine bakacağız. A noktası artı 3'teydi. O zaman buraya kadar 3 birim. D'nin y'ye olan mesafesine baktığımızda eksi 2 noktasındaydı. O zaman eksi diye söylemiyoruz zaten. 2 birim diyeceğiz. Toplamda AD arası mesafe 2 artı 3'ten 5 birim olarak söyleriz. Yani bizim şeklimiz kısa kenarı 5, uzun kenarı 6 birim olan bir dikdörtgen. Peki dikdörtgen alanı nasıl buluyorduk? İki tane farklı kenarın çarpımı, yani kısa kenar çarpı uzun kenardan 30 birim kare olarak bulduk. Evet, bu soruyu da sıra sizde bölümümüz biliyorsunuz artık. 3 tane nokta vermiş, birleştirip kapalı şeklin alanını bulmanızı istiyor. Cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.